Oldu demiyor. Göründüğü zaman. Ha? Risale'nin biraz lisanı anlayın. Onun için ben uzak durun haberlerden. Yani gördüğünüz bildiğiniz gibi değil. Başka arkada değişik.
Çok değişik.
Çok değişik, tamam mı? Onun için uzak durun diyorum. Ben de ağzımı kilitlemeye çalışıyorum yani. Uzak durun yani. Biraz uzak durun. Şimdi bak İsa ne zaman nüzule çekmiş? Geçeyim çünkü. Dinsizlik ceyrana karşı ayrı ayrı iken mağlup olan İsevilik ve İslamiyet. Tamam, ne yapacakmış? Bu Amerika bu olayı çözecek, çözdü. Ama bir fırsat bekleniyor. Çünkü Amerika iki şıkkı var, başka yok. Ya dağılacak ya ilan edecek. Dünyanın en borçlu devleti kim?
Ama
Amerika. Sonra kim biliyor musunuz? İngiltere. Sömürüyorlar vesaire. Şimdi ya dağılacak ya ilan edecek. Bizi bu hale koyan odur diye Hitler de öyle yaptı. Peki İsevilik ve İslamiyet ittihat neticesinde ittihat edecek. Dinsizlik ceyrana galebe edip dağıtacak. Atladım mı? Yok. İttihat neticesinde dinsizlik ceyrana galebe edip dağıtacak istidadındayken bak İslam Hristiyan bir olacak. Tam böyle şey gelecekler. Öteki tarafta dinsizlik ceyranı, Çin, İsrail, böyle imansızlık hepsi çeşitleriyle bu. Ondan sonra İsevilerin hakiki ruhanileriyle İslam Birliği, İttihad İslam 76 Emirdağ 2, bir olacaklar. Bu ikisi savaş anında ittihat neticesinde dinsizlik ceyrana galebe edip dağıtacak istidadındayken alemi semavatta cismi beşeriyesiyle bulunan, alemi semavat ahirete geçmemiş. Alemi semavatta, semai dünyada cismi beşeriyetiyle bulunan şahs-ı İsa aleyhisselam o dini hak ceylanının başına geçeceğini bir muhbir-i sadık, kim muhbir-i sadık? Hazreti Muhammed aleyhisselatü vesselam geçeceğini bir muhbir-i sadık, bir kadir-i külli şeyin vaadine istinad ederek haber vermiştir. Madem haber vermiş, haktır. Madem kaderi külli şey Allah vaat etmiş, elbette yapacaktır. Nasıl yapacak? Şimdi aklımıza yaklaştırıyor. Örnek verecek. Evet, her vakit semavattan melaikeleri yere gönderen Bedir Uhud'da ve şimdi ve bazı vakitte insan suretine vaaz eden, bazı vakitte insan suretine vaaz eden kim? Hazreti Cebrail'in Dihye suretine girmesi gibi. Hazreti Cebrail Dihye suretine girmiş, değil mi? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelmiş. Birinci örnek bu. Hazreti Cebrail'in Dihye suretine girmesi. Yok, birinci örnek şu. Melaike ve melaikeleri semavatta melaikeleri yere göndermek. Bedir, Uhud'da Allah'ın bu ayetinde var. 50 bin diyor. İki, Cebrail'i Dihye suretinde göndermesi misal iki olsun. Üç, ve ruhanileri alim-i ervahtan gönderip beşer suretine temessül ettiren ruhanileri alim-i ervahtan gönderip beşer suretine. Bakıyorsun ne var ne yok, nasıl sohbet ediyorsunuz. Tamam, ruhaniler. Hatta Ustad diyor ki Asar-ı Bedi 79. İnsanlardan usandım. Ya insanlardan usandım, dünyeviler, dünyevi insan, öyle miydi ya?
Dünyevilerden diyor yani.
He? Dur. Dünyevilerden mi usandım diyor. Göstereyim de çok.
Misallerden mi diyor abi?
İnsanları bir şeyinden usanmış abi.
Ya işte niye böyle asan ezberlemesin? Yaşı bahane etme.
Hasan abi okuyayım abi.
Oku. Ha. Oku ama sen oku. Herkes insanlarla meşgul. Ben insanlardan usandım. Misalilerle mubahese daha hoşuma gidiyor. Çünkü müsriftirler. Bak, herkes insanlarla meşgul. Ben insanlardan usandım. Misalilerle, ruhanilerle mubahese, sohbet, hasbihal yapmak daha hoşuma gidiyor. Çünkü müsriftirler. İnsanlardır. Ya sen kimle konuşuyorsun? Arkadaşlarım bunlar. Acayip bir şey yani usta. İşte böyle tuhaf adam da. Soru sorduğu zaman gözüküyor ne olduğu. Ruhanileri alim ervahtan gönderip beşer suretine temessül ettiren ne etti? Kaç misal oldu? 3. Melaikeleri, Cebrail'i, ruhanileri. 4. Ölmüş evliyaların çoklarının, ben bunu bilmiyordum sonra öğrendim. Ölmüş evliyaların çoklarının ervahlarını cesedi misaliyle dünyaya gönderen. Ben kuşların cefine, sineklerin kanatlarına girip geliyorlar biliyordum. Meğer evliyaların çoğunu kendi misali, bedeni misalileriyle dünyaya gönderip bir Hakim-i Zülcelal Hazreti İsa Aleyhisselam'ı İsa dinine ait en mühim bir hüsn hatmesi için değil semai dünyada cesediyle bulunan ve hayatta olan Hazreti İsa, belki alemi ahiretin en uzak köşesine gitseydim.
Ve hakikaten ölseydi yine şöyle bir neticeyi azime için ona yeniden ceset giydirip dünyaya göndermek o hakimin hikmetinden uzak değil. Belki onun hikmeti öyle iktiza ettiği için vaat etmiş ve vaat ettiği için elbette gönderecek. Eğer ustad zamanında gelmiş olsaydı gelmiş, geldi olacaktı. Ne yapacakmış? Gönderecek. Tamam. İşte böyle bir sırada o ceyran pek kuvvetli göründü bir zamanda Yahudilik. Şu anda çok kuvvetli gözüküyor ya. Kuvvetli değil göründüğü zaman. Hz. İsa Aleyhisselam'ın şahsiyeti manevisinden ibaret olan hakiki İsevilik dini zuhur edecek. Yani Müslüman İsevileri ünvanına layık o şey çapı genişliyor. Yani rahmet ilahiyenin semasından nuzul edecek. Hali hazır Hristiyanlık dini o hakikate karşı tasaffi edecek. Hurafattan ve tahrifattan sıyrılacak ve hakaik İslamı ile birleşecek. Manen Hristiyanlık bir nevi İslamiyet'i inkılap edecek. Ve Kur'an'a iktida ederek o İsevilik şahsı manevisi tabi İslamiyet metbu makamında kalacak. Yani İsa Aleyhisselam'ın da geldiği zaman ne yapacağını söylüyor. Ahkam getirmiyor. Hristiyanlığın hurafe ve tahrif edilmiş. Onları Kur'an'a göre tavsiye edecek. Bir nevi Hristiyanlık tabelası vitrini arkasında İslamiyet anlatılacak ve bir nevi Hristiyanlık İslamiyet'i inkılap edecek. Çünkü ismi tabela, vitrin Hristiyanlık, içi İslamiyet. Teslis yok. İçki yok, şu yok, bu yok. İslamiyet'i, Allah'ın sıfatlarını Kur'an'a göre değiştirecekler. O zaman hakikat-ı İslam ile birleşecek, mane Hristiyanlık bir nevi İslamiyet'i inkılap edecektir. Ve Kur'an'a iktida ederek o İsevilik şahs-ı manevisi tabi İslamiyet metbu makamında, İslamiyet tabi olunan makamında kalacak arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi İsa Aleyhisselam Mehdi'nin arkasında namaz kılacak. Mehdi Ali Resul değil yani. Şimdi buraya yaptık. Bir de Mektubat 6'da ne anlatıyordu? Sema nüzulünü anlatıyor. Şurada da söylüyor. Ahir zamanda Hazreti İsa Aleyhisselam gelecek. Şeriat-ı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile amel edecek. Mealindeki hadisin sırrı şudur ki, ahir zamanda felsefe-i tabiyenin verdiği ceyran-ı küfriye ve inkar ülüyete karşı İsevilik dini tasaffi ederek, yani mesela bir insana şimdi İsa isnat ediyorlar. Tam İsa ne yapacak? İslamiyet'e uyacak. Adam İslamiyet'in dışında hükümler getiriyor. Nasıl İsa olacak?
Oysa İsa geldiği zaman ne yapacakmış? Ahir, şunu yapacakmış. İsevilik dini tasfiye ederek ve hurafattan tecerrüt edip İslamiyet'e inkılap edeceği bir sırada nasıl ki İsevilik şahsı manevisi vahiy semavi kılıncı ile o müthiş dinsizliğin şahsı manevisini öldürür, öyle de Hz. İsa Aleyhisselam İsevilik şahsı manevisini temsil ederek dinsizliğin şahsı manevisini temsil eden Deccal'ı öldürür. Yani inkar ületi fikrini öldürecek. Bunu bana çeşitli yerlerde soruyorlar. Almanya'da da sormuşlardı. Abi İsa Aleyhisselam burada manevi gözüküyor. Manevi inecek, maddi değil. Arkadaşlar küfür ve iman maddi değil ki, manevidir. Küfür manevidir. Manevi öldürecek tabii. Küfür maddi değil ki, kalem değil ki kırasın. Ama o küfrün, o sıfatın mevsufu var. Yani küfür sıfattır. Yani küfür kendisi değil. Mevsufu değil yani. Vasıfı. Ben mesela kafir değilim. Benim sıfatım kafir olur. Çünkü cesedim sanat ilahi. Tamam. İman da manevidir, küfür de manevi. Küfrü manevi öldürecek diyor. Tabii ki öldürecek. Küfür manevidir, maddi değil ki. Ha bunu kırarsın, tak kırdık ha. Küfür böyle bir şey değil ki. Yani burada niye anlamıyorsun bak. Hazreti İsa Aleyhisselam İsevilik şahs-ı manevi temsil ederek dinsizliğin şahs-ı manevisini. Dinsizlik kardeşim yani kitap değil, realitesi yok dinsizliğin. İtikattır, kalpteki itikattır. Dinsizliğin şahs-ı manevisi temsil eden Deccal'ı öldürür. Ha temsil etmiş, küfrü temsil eden o. Ondan sonra yani inkar ületi fikrini öldürecek. Tabii ki bu da imandır yani. O kadar sarı ifade var. Sarı ifade. Gelecek diyor ya, gelecek. Ha bir yerde iman var. Diyelim ki sen dediğin gibi böyle bir şey gözüküyor. Manevi gelecek, maddi gelmeyecek anlaşılıyor. Mektubatı okuduk. Gönderecek. Kastamonu okuyorum. 82 İsa'nın, Hazreti İsa'nın nuzulunu maddeten bir misalini gösteriyor. Evet, hadis-i şerifin ifadesiyle Hazreti İsa'nın semavi nuzulu katı olmakla beraber. Katıdır diyor. Sen hadis-i şerifi koyuyorsun. Bak burada. Katı olmakla beraber. Bak hadis-i şerifin ifadesiyle Hazreti İsa'nın semavi nuzulu katı olmakla beraber. Ama hala itiraz ederse kimsenin alim olmasına uğraşmayın. Niye olsun ya? Niyeti olanlarla uğraşın. Biz o bağnazlarla uğraşsak zaten masumlara ulaşamazdık. Onun için sizi söylüyorum. Böyle baktın şey yaptı. Sarı ifadeleri tevil ediyor ama diyor. Tamam kardeş. Tamam kavga etmeyelim. Kur'an'ın ifadesiyle hecren cemila. Güzel bir şekilde ayrılın diyor. Tamam mı?
Evet, mana işaretiyle başka hakikatler ifade ettiği gibi bu hakikata da mucizane işaret ediyor. Küçük Hüsrev olan Feyzi ve Emin'in suali ve ilhamlarıyla bazı biçim devam ediyor. Ben size Amerika hakkındaki şeyi bir saat olduğu için Emirdağ'ındakini de okumak isterdim 58 ama anlatmak istediğim anlattım. Onlar İttihad İslam'ı yapacaklar. Amerika İttihad İslam'la birleşecek. Amerika İttihad İslam'la, o cümleyi de çabuk okuyayım da. Bakıyor şimdi kameraman. Abi bir saatin geçti diyor. Tamam mı? Peki geçti de ne yapalım? Adam işi gücü ne? Dinlesin. Dinlemezse dinlemesin. Dinlememişse dinlememiştir. Dinlerse dinler. Bak şimdi atlıyorum. Şuradan beri okursunuz. Esas burada anlatıyor. Ama ben buraya okuyacağım size. 58, tamam mı? Yalnız emniyetli bir endişe ve bir teselli kalbime geliyor ki, yani hızlı okuyorum, izah etmeyeceğim. Bu geniş boğuşmaların neticesinde böyle böyle olacak. Geniş daire boğuşmalarında. Eski harbi umumiden çıkan zarardan daha büyük bir zarar. Birinci Dünya Savaşı. Bu kaç? 1900 kaçta? 44'te yazıldı değil mi? 44'te yazılmış. 39-44. Birinci Dünya Savaşı'ndaki zarardan daha büyük bir zarar çıkacakmış. Nerede? Eski harbi umumiden çıkan zarardan daha büyük bir zarar, medeniyetin istinadı menbaı olan Avrupa'da deccalane bir vahşet doğurmasıdır. Avrupa'da deccalane vahşet neydi? Hangisi olabilir? Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra vahşet olmuş. Hiç böyle bir vahşet olmamış.
Şey mi? İkinci mi?
İkinci de değil.
Dünya Savaşı'ndan sonra İkinci Dünya Savaşı.
Yani İkinci Dünya Savaşı diyebilirsiniz ama medeniyetin istinadı menbaı olan Avrupa'da o zaman Avrupa medeni değildi. Yani Srebrenica, Bosna Hersek Savaşı diye anlıyorum.
Bosna.
Ama diğerleri de İkinci Dünya Savaşı alabilir. Eski Harbi Umumi'den çıkan zarardan daha büyük bir zarar, medeniyetin istinadı menbaı olan Avrupa'da deccalane bir vahşet doğurmasıdır. Vahşet. Bu endişeyi, ustad endişe ediyor. Demek ki Müslümanlar olacak bu işin içinde. Endişeyi teselliye medar. Teselliye medar ne olmuş? Alem İslam'ın tam itibariyle bu olay, Srebrenica hakikaten Bosna Hersek Savaşı, Alem İslam'ın tam uyanmasının tetiğini yaptı. Ali İzzet Begoviç'in sözü var. Diyor ki, ne kadar dedi? 500 bin mi? 250 bin. Ya 250 ya 500 bin insan öldü diyor.
Ama üzülmüyor. Çünkü tamamen yok olacaktık. Bu kadar fidye vererek millet olarak dirildik. Çünkü biz Müslümanlığımızı unutmuştuk. Onlarla zina yapar, içki içer, Sırplarla beraberdik. Sonra bizi ne zaman kesmeye başladılar? Dedik ki kim kesiyor bizi? Beraberdik arkadaşımız. Sırp niye kesiyor bizi? Müslüman olduğumuzdan. Öyle mi ya, biz Müslüman mıymışız? Aynı böyle dedi ha. Şeyler, Bosna Hersekliler, Kosovalılar vesaireler. Biz Müslüman mıymışık? Ama Müslüman olduğumuzu Sırplar anlattı bize dedi. Sonra ister istemez İslam kesiliyoruz. İslam'dan dolayı. O zaman <laughs> ister istemez Müslüman oldu. Evet 500 bin verdik ama orada bir millet dirildi. Müslümanlık dirildi. Bu ne olacak? Bu olay alem İslam'ın tam intibahıyla ve yeni dünyanın Sözler 517'de işte söylediği Miraç'ta anlatıyor. Yeni dünyanın gizledi ustad. Amerika demiyor. Hristiyanın hakiki dinini düsturu hareket ittihaz etmesiyle Amerika Hristiyanın hakiki dinini yani Müslüman İsevileri ünvanına layık cemaat ittihaz etmesiyle, yani onlar da çalışıyor. Düstur hareket ittihaz etmesiyle ve alemi İslam'la ittifak etmiş. Amerika tasarruf edecek, tahrifattan çıkacak. Beyin takımı, yönetimi Müslümanların, hakiki Hristiyanların eline geçecek. Hakiki Hristiyanlar da Mektubat 57'de İslam'a göre tasarruf edecek. Yani tabela, vitrin, Hristiyanlık, beyin, kalp, İslamiyet. Bunlar İslamiyet'le ne yapacakmış? Bunlar alem İslam'la ittifak etmesi ve İncil, Kur'an'a ittihat edip tabi olması olacak. O dehşetli gelecek iki ceyrana karşı semavi bir muavenetle dayanıp inşallah galebe eder. Semavi bir muavenet ise İsa Aleyhisselam'dır. Yani bu mektup ortalama 1945'te olsa yazılmış, 1944'te 45 diyelim. O zaman bu ceyran yok muydu ki gelecek diyor. Yani o ceyran diyor. Evet vardı. Ama tohumları neşünema bulmamıştı. Yani gelecek neşünema bulacaktır. Ben kenara notumu yazmışım diye. Tamam inşallah bunların atıfı çok Türk. Gayrimunteşir de var. Bunlarla alakalı bak yapıştırmışım. Gayrimunteşir bunu biraz daha şey yapıyor. Ben size anlattım. İçerisini kısmen anlattım. Yani nasıl olacak anlatayım kısaca. Mektubat 441 Alem İslam'ın ciğerini parçalayacak hadisat azimi vücuda geliyor.
2. 58 Emirdağ 1. Avrupa'da Deccal'ın bir vahşet doğuracak 2. Tamam. 441 mektubat. Alem İslam'ın ciğerini paramparça edecek acımasız ciğer şikafe bir hadise vücuda gelecek. Ve Alem İslam'da Ali Beyt feveran edecek. Avrupa'da Deccal'ane bir vahşet doğuracak. Bütün Müslümanlar ve kimliklerini tanıyacak. Tamam. Sonra mektubata veriyoruz 441 şeyimizi. Sonra Ali Beyt şahlanacak. O vahşet doğuracak. Şu geniş dairede öyle bir vahşet doğuracak ki şu anda Orta Doğu'da başlamış galiba. Bir vahşet doğuracak diyor. Vahşet 441. Sonra Ali Beyt feveran edecek. Ve milyonlar ordusu var. Onun karşısına kimse çıkamaz. Ve öne geçecek. İşi ele alacak. Ondan sonra neydi ya? 400 cümlesini yanlış size şey yapmayayım. 441. Bugün tarih alemde hiçbir nesil şecere ile ve senetlerle ve anane ile birbirine muttasıl ve en yüksek şeref ve âli hasep ve asıl nesep ile mumtaz hiçbir nesil yoktur ki Ali Beyt'ten gelen seyitler nesli kadar kuvvetli ve emniyetli bulunsun. Eski zamandan beri bütün ehli hakikatin fırkaları başında onlar ve ehli kemali namdar reisleri yine onlardır. Şimdi de kemiyeten milyonları geçen bir nesli mübarektir. Ali Beyt milyonları geçmiş. Bunlar kimmiş biliyor musun? Bunlar mütenebbi ve kalpleri imanlı, yani mütenebbi kalpleri uyanmış, nurlu, kalpleri imanlı ve muhabbet-i nebevi ile dolu ve cihan değer şeref-i intisabıyla serfirazdırlar. Tamam, okumak istediğime geldim. Böyle bir cemaat-ı azime içindeki mukaddes kuvveti, Ali Beyt'in içindeki mukaddes kuvveti tehiç edip uyandıracak hadisat azime vücuda geliyor. Ali Beyt'i heyecanlandıracak böyle içinde, Ali Beyt'in coğrafyası içinde hadisat-ı azime vücuda geliyor Üstad zamanında. Şimdi başlığı çok şapı geliyor. Ne olacak sonra? Elbette o kuvvet-i azimedeki bir hamiyet-i aliye, o Ali Beyt'in içindeki beyin takımı bir kuvvet-i aliye feveran edecek, yeter lan diyecek ve Hazreti Mehdi başına geçip tariki hak ve hakikata sevk edecek. Böyle mi olacak ustadım? Böyle olmak ve böyle olmasını bu kıştan sonra baharın gelmesi gibi adetullah'tan ve rahmet ilahiyeden bekleriz. Ustad diyor ki beklemekte haklıyız. Sen nerede olacaksın? 108 Kastamonu, 172 Sikke-i Tahsil Gaybi. Ben kabirde olacağım diyor. Kabrimizde seyredeceğiz.
Şöyle diyebilir miyiz abi?
Ne bileyim. Sen.
Birisi yeter lan diyecek. Amerika'da temizleyecek bunları. Yeter değil. Son noktayı Hazreti İsa oraya koyacak.
Tabii yani başka bir mektup orada anlatıyor. Yani uzun oldu bir şey koydum ya. Şu mektupta diyor ki şurası 58'de. Yani böyle böyle oldu mu? Türkiye'ye kalkacak kardeşim. Gemi burada battı, buradan çıkacak. Burada kalkacak. Bu adam biraz fazla mı açığa çıkarıyorum? Başkanlık sistemi İslam devletinde iki netice olur.